Bu deneyim sırasında dış dünyayı rahatça göz ardı edebildiğiniz bir yerde oturuyor veya uzanıyor olmanız en iyisidir. Gözlerinizi kapatmak genellikle yardımcı olur. Bu rahatlatıcı zihin programlama işlemi uykuyla aynı şey değildir. Farkındalığınız devam edecek. Söylediğim her şeyi duyacak ve bilinçsiz olmayacaksınız. Fakat değişiklikler olacak. Bu biraz hayal kurmak gibi. İhtiyacınız olan tek şey rahatlamak ve seslerin üzerinizden akıp gitmesine izin vermek. Sonrasında her şeyi bilinçli bir şekilde hatırlamadığınızı fark edebilirsiniz. Ancak benim yönlendirmelerimi izlerken kendinizi rahat hissedeceksiniz. Şimdi kendinizi rahat bırakın. Gözlerinizi kapayın ve nefes alışverişinizin farkına varın. Uyandırılmaya ihtiyaç duyarsanız tümüyle kendinizin farkında olarak uyandırılacaksınız ama şimdilik yalnızca kendinizi uygulamanın akışına bırakın. Bunu bir amaçla dinliyorsunuz ve benim sözlerimi duyduğunuzda kendinizin derin bir şekilde rahatlamanıza izin verirken, kendinize olan güveniniz gelişirken hayatınızın kontrolünün daha fazla elinizde olduğunu hissedeceksiniz. Rahatlayacaksınız. Ve bu sürecin sonunda bir içsel huzur ve yenilenme duygusuyla tazelenmiş ve dinçleşmiş olarak uyanacaksınız. Bu nedenle şimdi nefes alışverişinizin farkına varın. Tamamen kendi kendine gerçekleşecek şekilde narince yükselip alçalsın. Siz kendi nefesinize odaklanırken şimdi benim sesim sizin rahatlamanızla birlikte hareket edecek. Burada hiç çaba göstermenize gerek yok. Basit bir şekilde bırakın gitsin. Ayrıca nabzınıza ve kalbinizin atışına dikkat edebilirsiniz. Yaşamı, bedeninizin enerjisini gitgide daha fazla özümsemek için kendinize izin verin. Şimdi zihninizde 300'den geriye doğru saymaya başlayın. 300, 299, 298, 297, 296, 295, işte böyle, 294. Sayılar arasında kaybolmanız, bazılarını kaçırmanız veya unutmanız önemli değil.
293, 292,
Yaklaşık olarak aynı yerden tekrar başlayın.
290.
Ve sayıyı kaybettiğiniz ve uykuya daldığınız zaman buna dikkat etmediğinizin farkında olun.
Zihninizin bu kısmı etkin olduğu sürece eğer sayıyorsa tamamdır. Saymıyorsa yine sorun yoktur. Bunu bilinçli olarak dinlemeniz gerekmez. Bilinçaltınız duyması gerekeni duyacaktır. Ben şimdi bedeninizde en rahat hissettiğiniz, en huzurlu olduğunuz yerin farkına varmanızı istiyorum. Kendinizi oldukça rahat hissedinceye kadar omuzlarınız her nefes alışınızda biraz daha düşsün. Omuzlarınız düşerken bu huzur ve rahatlık aşağıya, kollarınıza ve bedeninize aksın. Uyluklarınız rahatlayacak şekilde bacaklarınıza gitmesine izin verin. Ve bu rahatlatıcı duygunun tümünün ayaklarınıza kadar inmesine olanak tanıyın. Sözcüklerin farkına varabilirsiniz. Uyarıcı sözcüklerin farkına varabilirsiniz. Uyarılan bedeninizin rahatlayabildiğini ve zihninizin size en fazla yardımı dokunacak önerilerime karşı çok duyarlı olabildiğinin farkına varabilirsiniz. Nefesiniz her şeyi kendi kendine taşır. Zihniniz tüm düşünceyi kendi kendine taşır ve siz onu yalnızca merakla izleyebilirsiniz. Deneyiminiz, anlayışınız, farkındalığınız birbirinden ayrılabilir ve yavaşlayabilir. Benim sesim sizi yatıştırıp rahatlatabilir. Zihninize huzur verebilir. Bazı insanlar ılık, güneşli yerlerde güzel açık mavi gökyüzünün olduğunu, narin güneş ışığının okyanus üzerinde parıldadığını, suların çekilmesinin rahatlatıcı sesini, ve uzaklardaki dalgaların akış sesini, ferahlatıcı esintiyi hissettikleri tatillerde rahatlamaktan çok hoşlanırlar.
Gözlerinizin etrafındaki kasları ve çenenizi rahatlatın. Boynunuzdaki kasları gevşetin ve omuzlarınızın düşmesine izin verin. Gerginlikten kurtuluncaya kadar her bir nefes verişinizde biraz daha rahatlayın.
Tüm bunlar sakinleştiricidir. Eski özgüvensiz düşünce ve davranış kalıplarınız bir işleve sahipti. Sizin için bir şeyler yaparlardı. Fakat gelecekte onları yapmak zorunda olmaksızın tüm olumlu şeyleri elde etmenizin başka yolları var.
Ve eski kalıplara başvurmaksızın tüm bu olumlu şeyleri elde etmenin yeni yollarını oluşturmak için zihninizin yaratıcı kısmına sesleniyorum. Siz onların ne olduğunu bilebilirsiniz ya da bilmeyebilirsiniz. Fakat onların mümkün olduğunu bulursunuz. Ve ben bilinçaltı zihninizin bu yeni seçenekleri ve düşüncenizdeki kalıpları bütünleştirmesini istiyorum. Bundan sonra yalnızca belli bir oran ve hızdaki davranışlar sizin için kabul edilebilir olacak. Daha özgüvenli olduğunuzda hayatın ne ölçüde daha iyi olacağını hayal edin. Eski düşünüş tarzınızın sınırlandırmaları ötesinde düşünmeye başlarken her yerde yeni olasılıklar ortaya çıkacaktır. Başarısız olamayacağınızı bilseydiniz ne yapardınız? Sizi daha kendine güvenli, daha güven veren, daha özgüvenli biri yapmak için düşünce ve davranışlarınızın eski yazılımını yeniden yazmak için bilinçaltınıza talimat veriyoruz. Kendinizi çok özgüvenli biri olarak düşünün. Duruşunuz nasıl olur? Nasıl oturur? Ayakta durur, nefes alır, gülümsersiniz. Ses tonunuz nasıl olur ve ne tür bir dil kullanırsınız? Şimdi o kişiye doğru adım attığınızı hayal edin. Onun gözleri aracılığıyla görün. Onun kulakları aracılığıyla duyun ve onun ne kadar özgüvenli olduğunu hissedin. Gelecekte kendinizi doğal olarak böyle güzel ve olumlu şekilde eyleme geçirici bulmanız için onun özgüvenini ödünç alın. İç ve dış sesiniz her günün, her saatinde olumlu yeni düşüncelerin bir yansıması olacak şekilde hızla ve gitgide daha özgüvenli olacaktır.
Uzun zaman önce bir bebekken ve artık bunu kabul etmeyi öğrenirken daha huzurlu ve daha özgüvenli bir şekilde onunla yüzleşmeyi öğrendiniz.
Hayatınızda her zaman risk vardı. Ayağa kalkmak, yürümek ve nesneleri tutmak ve bedeninizi istediğiniz yere hareket ettirmek için çabalardınız.
Onun orada olduğunu ve özgüvenli olabileceğinizi biliyorsunuz.
Ardından büyüdüğünüzde kolayca yürüyüp hareket edebilmeye başladınız.
Okuma yazmayı ilk öğrendiğiniz zaman anlamadığınız simgelerle mücadele ettiniz ve şimdi düşünmeden bunu yapabiliyorsunuz.
Bazen hayatın basit gerçeklerini kendimize hatırlatma gereksinimi duyarız. Riskten kaçınamayız.
Fakat onu kabullenmeyi ve daha hızlı atlatmayı öğrenebiliriz.
Yeterince
Yeterince uzun zamandır özgüven elde edebilmek için mücadele ediyorsunuz.
sizin için yapılacak en iyi şeyin ne olduğunu değerlendirirken tıpkı yürümeyi, hareket etmeyi, nesneleri tutmayı öğrendiğiniz gibi bu da gerçekleşebilir.
Artık bu gerçekleşebilir. Bu daha kolay hale gelir. Tıpkı bir kas gibi onu ne kadar fazla kullanırsanız o kadar güçlenir.
Tıpkı okuma yazmayı öğrendiğiniz gibi ve kendi hakkınızda her şey önceden olduğundan daha açık ve kolay olabilir.
Şimdi kendinize güvenebilirsiniz. Olumlu olan her şey üzerine ne kadar çok odaklanırsanız, kendinize olan inancınız her gün o kadar artış gösterir. Çünkü siz kendinize güvenebilir ve kontrolü elinize alabilirsiniz. İnsanlar size sevgi ve saygı gösterirken ve siz bunu başkalarına göstermenin keyfini sürerken, çalışmak ve eğlenmek için yeni, heyecan verici, daha kolay yollar bulursunuz ve hayattan gerçekten keyif alırsınız. Şimdi sizi seven ve içtenlikle takdir eden birini düşünün. Nasıl göründüğünü hatırlayın ve şimdi önünüzde durduğunu hayal edin. Nazikçe bedeninizin dışına adım atın ve sizi seven kişinin bedenine girin. Onun gözleri aracılığıyla görün. Onun kulakları aracılığıyla duyun ve size bakarken onun sahip olduğu sevgi ve güzel duyguları hissedin. Sizi sevdiğinin ve takdir ettiğinin ayrıntılı olarak farkında olun. Şimdiye kadar kendiniz hakkında belki de takdir etmediğiniz şu büyüleyici niteliklerin farkına varın ve gerçekliğini kabul edin. Böylece ne zaman gelecekteki kendinizi düşünseniz, kendiniz hakkında böyle olumlu şeyler düşüneceksiniz. Sonra kendi bedeninize geri adım atın ve tam olarak olduğunuz şekilde sevilip takdir edildiğinizi bilmenin verdiği iyi duyguların keyfini çıkararak biraz zaman geçirin.
İnsanlar bisiklete binmeyi öğrendikleri zaman kendinizi gerçekten iyi hissettiğiniz zamanları hatırlamasını ve şu gerçekten iyi olan duyguların nörokimyasal şifresini öğrenmesini istiyorum.
Bilinçaltınızın şimdi bir araştırma yaparak genellikle bunu ilk seferde yapamazlar. Biraz bocalarlar, bazen düşerler, tekrar binerler ve tekrar denerler. Her defasında biraz daha öğrenirler.
Böylece bilinçaltınız bu iyi duyguları her gün gitgide daha sık olarak tetikleyecek.
Hepsi öğrenme ve gerçekleştirme sürecinin parçasıdır. Sonunda işin usulünü öğrenirler ve uzun bir yol boyunca kendi kendilerine gidebilirler.
Siz de doğal bir şekilde arka planda
Her zaman gitgide daha fazla mutluluğa sahip olacaksınız.
Bugünden itibaren kendinizi daha mutlu ve daha tatmin olmuş bulacaksınız. Her bir anda kendiliğinden daha fazla neşe ve güzellik bulacaksınız. Sizin önünüzde oturan ve ayakta duran birazcık daha özgüvenli bir siz olduğunu hayal edin. Şimdi bu daha özgüvenli size doğru adım attığınızı hayal edin. Onun gözleriyle görün, onun kulaklarıyla duyun ve daha özgüvenli olan benlik duygularını hissedin. Ve tam önünüzde biraz daha uzun bir şekilde oturan veya ayakta duran, gözlerinin arkasından biraz daha fazla karizma ışığı yayan, daha da özgüvenli bir kendiniz olduğunu fark edin. Bu daha özgüvenli kendinize adım atın ve önünüzde bulunan kişinin daha tutkulu, daha güçlü, daha rahat, daha huzurlu, çok özgüvenli bir siz olduğuna dikkat edin. Ve bu çok özgüvenli size adım attığınızda bunun ne kadar iyi bir his olduğunu fark edin. Daha fazla özgüvene ihtiyaç duyduğunuz durumları düşünürken, şimdi orada olduğunuzu ve her şeyin istediğiniz şekilde mükemmel gittiğini hayal edin. O an göreceğinizi görün, duyacağınızı duyun ve nedenli iyi hissedeceğinizi hissedin. Durumla başa çıktığınızı hayal edin. Ne olduğu önemli değil. Onu başarıyla ele alacaksınız. Sorunların üstesinden gelebilirsiniz. Zihniniz engelleri aşmanın yaratıcı yollarını meydana getirecek. Siz de kendinizi becerikli, kabiliyetli biri olarak görmeye başlayacaksınız. Mücadelelerden keyif alacaksınız. Onların sizi daha güçlü ve daha bilgili yaptığının farkına varacaksınız. Ve başarılarınızdan değer elde edeceksiniz. Eğer kendi kendinizle olumsuz bir şekilde konuştuğunuzun farkına varırsanız, bilin ki yalnızca kendiniz için en iyisini istiyorsunuzdur. Yapıcı, teşvik edici bir ses tonuyla kendinizi bilmenize olanak verin. Böylece değişim arzunuzu sürdürebilirsiniz. Çünkü siz bunu yapabilirsiniz.
Kendinizi şaşırtın. Kendinize güvenin. Daha özgüvenli olun. Aynaya baktığınızı ve kendinizi kabul ettiğinizi, kendinize sevgi gösterdiğinizi hayal edin. Değişmeyi isteyebilir ve aynı anda kendinizi kabul edebilirsiniz. Çünkü kendinizi sever ve olumlarsınız. Bunu şimdi hayal edin. Aynada kendinize bakarak ve kendinize sevgi göndererek. Zihniniz doğal olarak olumlu olan üzerine odaklanacak ve siz daha önce olduğunuzdan daha yetenekli olacaksınız. Şimdiden itibaren ne kadar iyi hissettiğinizin farkına varırken, ki bu çok daha fazla olmalı, her gün kendinizi biraz daha iyi hissedip hissetmemeniz önemli değildir. Çünkü siz kendiniz için doğru olanızda daha iyi hissedeceksiniz. Kendinizle şimdi olduğunuzdan daha barışık olmanız durumunda hayatınızın nasıl olacağını hayal edin. Duruşunuz nasıl olur? Ses tonunuz nasıl olur? Kendiniz ve neyi başarabileceğiniz hakkında ne tür düşüncelere sahip olursunuz? Kendinize ne tür şeyler söylersiniz? Kendinizi gitgide daha fazla bu olumlu duygu içinde tamamen özgüvenli ve uyumlu bulacaksınız. Kendinize olan özgüveniniz ve saygınız artıyor.
Çocukken çirkin ördek yavrusunun öyküsünü duymuş olabilirsiniz.
Siz kendinizi sever ve onaylarsınız.
Çirkin ördek yavrusu kendisinin yeterli olmadığını ve herkesin kendisinden daha iyi olduğunu düşünüyormuş.
Daha pozitif ve özgüvenli olursunuz. Kendinizi iyimser hissedersiniz ve hayata heyecanla bakarsınız.
Sonra büyürken bir gün kendi yansımasına bakarsınız.
Gördüğünüz güzel bir olmasına şaşırmış.
Siz hayran olması bir insansınız.
Dünyaya gelmeniz biricik bir armağan.
Kim bu? Ne kadar güzel, ne kadar güçlü, ne kadar kuvvetli demiş ve ardından onun kendisi olduğunun farkına varmış.
Siz kendinize güveniyorsunuz. İçinizdeki özgüven artıyor. Şimdi ne istediğinizi biliyorsunuz. Zihniniz onun gerçekleşmesi için yollar bulmak amacıyla kendi dehasını kullanmaya başlayacak. O, sizin ihtiyaç duyduğunuz tüm kaynakları, onları nasıl düzenleyeceğini ve nasıl önem sırasına koyacağını değerlendirebilir. Yolda karşınıza çıkabilecek engellerin farkında olarak önceden çözümleri bilmeniz mümkün. Zihniniz sürekli değişebilir ve planlarınıza ince ayar yapabilir. Geri bildirimler alabilir. Tıpkı bir uçağın varış noktasına gitme sürecinde sürekli olarak rotasını ayarlaması gibi.
Kendinizi eyleme geçmeye zorlanmış hissedeceksiniz.
Yapmak için para ödediğiniz, yapmaktan hoşlandığınız şey nedir?
Bir gün öncesinde gerçekleşmesini istediğiniz şeyi düşünecek ve onun gerçekleşmesi için yapmanız gereken şeyi yapma zorunluluğunu hissedeceksiniz.
Piyangoyu kazandığınızı hayal edin. Gidip kazandığınız parayı almak konusunda hissettikleriniz sizi nasıl motive eder?
Arzu duygusu bedeninizin neresinde başlar ve nerede hareket eder?
Eyleme geçin. İstediğiniz şeyi yapmak için güçlü bir motivasyon hissedin ve eyleme geçin.
Siz her bir günü, her bir nefesi gözler önüne serilen bir sanat eseri olarak yalnızca bu anda olmanın keyfini sürerken, ortaya çıkan her bir anın yegane güzelliğinin keyfini çıkararak yaşayabilirsiniz. Tam şimdi daha başarılı bir siz olduğunuz bir geleceğe ait bir film izlediğinizi hayal etmenizi istiyorum. Bu gelecek sizin nasıl göründüğünün tüm ayrıntılarıyla farkına varın. Yüzünüzdeki ifade, bedeninizin duruşu, gözlerinizdeki ışık. Film gözünüzün önündeki perdede oynarken, geçmişten çok sayıda başarı anı ve henüz gerçekleşmemiş başka anlar göreceksiniz. Hazır olduğunuz zaman koltuğunuzdan kalkmanızı ve perde üzerindeki bu başarılı size doğru gitmenizi isteyeceğim. Onun gözleri aracılığıyla görecek, onun kulakları aracılığıyla duyacak ve kendi başarılı benliğinizin duygularını hissedeceksiniz. Şimdi içinizdeki film ilerlerken renkleri daha parlak yapın, sesleri daha yüksek hale getirin ve duyguları daha güçlü hissedin. Başarılı olma kabiliyetinize olan inancınızı pekiştirerek. Geçmişte duygularınız dikkatinizi çekmek için güçlü sinyaller göndermiş olabilir. Ancak onlar baskı yapmak zorunda olmaksızın tüm olumlu şeyleri gerçekleştirebilirler. Ve siz yeniden ayarlama yaparken duygularınızın bilgeliğinden ders almayı kolay bulacaksınız. Ve daha sakin, daha güçlü ve daha kabiliyetli olma duygusunu bırakan tüm duygusal işaretleri elde edeceksiniz. Devam edin ve bir an için hayal kurun. Şimdiden bir yıl öncesini hayal edin. Belki en iyi yılınızı yaşadınız. Bu yılı böylesine harika yapan şey neydi? Onu böylesine harika yapacak şekilde sağlığınızda, kişisel yaşamınızda, kariyerinizde, ilişkilerinizde ve hayatınızın başka alanlarında neler oldu?
Şimdi kendi ideal gününüzü hayal edin. İdeal gününüze doğru ilerleyin. Onun başlamış olmasından ne kadar keyif aldığınızı, karşılaştığınız insanların size verdiği hoşnutluğu, gittiğiniz yerlerin, yaptığınız şeylerin verdiği keyfi sürün. Onu şimdi yapmak için kendinize zaman ayırın ve hayali zihninizin tüm ustalığıyla onun hoşnutluğunu yaşayın. Daha zengin ayrıntılar içinde gördüğünüz şeyi görün, duyduğunuz şeyi duyun ve şimdi kendinizi nedenli iyi hissettiğinizi fark edin. Ve bir noktayı akılda tutmak önemlidir.
Bu sürecin en faydalı sonuçlarının Koşullar ne olursa olsun.
Ne olacağını bilinçli olarak bilmezsiniz. Her zaman için nefes alışınızın anlık sakinliğine geri dönebilirsiniz.
Çok sayıda insan aslına bakılırsa ve orada nasıl yaptıklarını özgüven elde ederler ve bunda bir sorun yoktur.
Tam olarak kendiniz olmak için gereken cesaret ve basitliği bulabilirsiniz. Başarılı olabilir ve kendi başarınızdan memnuniyet duyabilirsiniz. Amacınızı gerçekleştirmek için motivasyonunuzun arttığını göreceksiniz. Geçmişte gerçekten motive olduğunuz bir zamanı hatırlayın. Olumlu eylemde bulunduğunuz ve hayatınızda bir fark yarattığınız zamanı. Tam olarak onu şimdiye geri döndürün. Gördüğünüz şeyi görün, duyduğunuz şeyi duyun ve nedenli iyi hissettiğinizi fark edin. Ya da şimdi eyleme geçmek için tümüyle motive olsanız, hayatınızın ne ölçüde daha iyi olacağını düşünün. Hep ihtiyacınız olan özgüven, güç, azim ve kararlılığa sahip olsaydınız, kendinizi ne kadar iyi hissederdiniz. Hayal edin, renkleri daha parlak, sesleri daha gür, duyguları daha güçlü yapın ve kendinizi daha motive olmuş hissetmek istediğiniz durumu düşünün. Her şeyin tam olarak istediğiniz şekilde mükemmel gittiğini hayal edin. Göreceğiniz şeyi görün, duyacağınız şeyi duyun ve eyleme geçip bir şeyleri gerçekleştirmenin ne kadar iyi bir his olduğunu duyumsayın. Gelecek üzerine düşündüğünüzde zaman çizelgesinin yönünü bilirsiniz. Amaçlarınızı gerçekleştirirken kendinizin büyük parlak imgelerini hayal edin. Zaman çizelgesi boyunca yayılan gelecek başarınızın şu resimlerine bakın ve onları daha büyük, daha parlak ve daha somut yapın. Şimdi zaman çizelgeniz üzerinde bu resimlerin her birinin havada süzülmesini sağlayın ve başarı yolculuğunu öğrenin. Kimi zaman bir yolculuğa çıkmadan önce nerede bulunduğumuzu anlamak için bir haritaya bakarız.
Böylece zihninizin sahip olmak istediğiniz hayatın ne kadar mükemmel bir hayat olduğunu bilmesine olanak tanırsınız. Ve zaman çizelgesindeki olumlu resimlere düzenli bir şekilde bakarak geleceğinizin iyi olacağını bilirsiniz. Uyanmadan önce kendiniz hakkında hep sahip olduğunuz tüm olumlu düşünceleri pekiştirmenizi istiyorum. Uyanırken kendinizi etkin hissedeceksiniz ve bundan keyif alacaksınız. Hepimiz hayal kurabileceğimizi biliriz. Hepimiz uyuyabilir ve uyanabiliriz. Ancak bunu yapsak da bilinçli olarak nasıl uyandığımızı bilmeyiz. Artık yenilenmiş ve farkında olarak geriye doğru sayarak uyanabilirsiniz. Şimdi sakin ve özgüvenli bir şekilde uyanın. 10, 9, 8, yavaş yavaş uyanın. 7, 6, 5, 4, belki uyanırken gerinmek ve esnemek istersiniz. 3, 2, 1.